Çok kıymetli hocalarım, vakfımızın genel müdürü, Ankara müftümüz ve Ankara'mızda dini mübine hizmet eden ve Türkiye Diyanet Vakfımızın gönüllüleri, çok kıymetli kardeşlerim, hoca hanımlar, hoca efendiler, hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti üzerinize olsun. Ramazan ayınız mübarek olsun, oruçlarınız makbul olsun. Ramazan ayı hakikaten bütün güzelliğiyle geldi. Rahmet günlerini idrak ediyoruz. Ankara'nın manevi mimarları olarak Ramazan ayını en güzel bir şekilde değerlendirmeye gayret ediyoruz. Ben hepinizi e, öncelikle tebrik ediyorum. Camilerinizde yapmış olduğunuz vaazlarınızla, hutbelerinizle, cami dışı faaliyetlerinizle hakikaten başkanlığımızın, milletimizin yüz akısınız. Ee, özellikle büyük afeti yaşadığımız altı Şubat'tan itibaren hocalarımızın, din görevlilerimizin ve vakıf e, görevlilerimizin, vakıf gönüllülerimizin ne kadar önemli bir yeri olduğunu, milletimizin kalbindeki yerinin ne kadar büyük olduğunu bir kez daha görmüş olduk elhamdülillah. Bu deprem tarihin gördüğü en büyük afetlerden birisidir. dokuz saat arayla aynı yerde iki büyük depreme rastlamıyoruz tarihte. O açıdan milletimizin yaşadığı bu büyük afette en yakınında olanlardan olduk biz. Hep diyoruz ya, doğumundan ölümüne kadar milletimizin yanındayız. Ölümünden sonra da yanındayız. Onların ruhlarına okuduğumuz hatimlerden tutunuz da yaptığımız dualara, yakınları için yapmış olduğumuz yardımlar, Şimdiye kadar e, elli bin kadar arkadaşımız uzun süreli, kısa süreli e, deprem bölgesine giden, bir ucundan tutan, hatta günlerce orada kalıp kendi iline, ilçesine gidip birkaç gün dinlendikten sonra tekrar geri dönen yine e, afetzede kardeşlerimize destek olmaya, yardımcı olmaya çalışan görevlilerimiz, vakıf çalışanlarımız. Allah hepinizden razı olsun. İyilikte yarışınız, iyilikte yardımlaşınız buyuruyor Rabbimiz.
Şimdiye kadar e, elli bin kadar arkadaşımız.
Takvada yardımlaşınız. Ve la taavenu alel ismi vel udvan. Kötülükte, günahta ve düşmanlıkta yardımlaşmayınız. Bunu sadece başkalarına anlatan kürsülerden, hutbelerden başkalarına anlatı, anlatıp da e, seyreden konumda değiliz biz. Yapan, alanda olan, milletimizin yanında olan, gerektiğinde kurtarma, arama kurtarma işinde, cenaze e, tekfin ve teçhiz işlerinde, defin işlerinde, onun dışında e, işte şimdi ağırlık verdiğimiz e, manevi destek hizmetlerinde biz biliyoruz ki dünyayı iyilik değiştirecek. Ben tekrar hepinize e, buradan selam ediyorum. Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz bu çalışmaları hayırlı bereketli eylesin. Ramazanınız mübarek olsun.